Vefa kelimesinin anlamını yitirdiğini anlatmak için bir tabir kullanılır. Vefa İstanbul'da bir semt adıymış diye. Uzun yıllardır karşılık beklemeden İnegölspor'un tüm müsabakalarını çeken ve tarihe not düşen süper kanal olarak bizler de benzer bir durumla karşılaştık. Sadece biz değil tabii ki, İnegöl'de yayın yapan diğer yerel kanal olan Kanal altıda benzer bir durumu yaşıyor. Bildiğiniz gibi yeni umutlarla yeni bir yönetim oluşturdu İnegölspor. Ama aldıkları bir karar var ki gelecek adına nasıl bir yönetim sergileyeceklerine dair ipuçları veren cinsten. Yönetim aldığı bir kararla cüzi bir rakama İnegölspor Göztepe maçının yayın haklarını Kanal otuz beş televizyonuna sattı. Bu karar İnegöl'ün kendi yerel kanallarının stada giremeyeceği ve maçı çekemeyeceği anlamını taşıyor. Sonrasında tekrarlarını İnegöl'lere sunulamayacağı da bir başka gerçek. Hani sosyal medyada paylaşılan bir söz vardır sevgili seyircilerimiz. Sevgili kardeşim, sen alışverişini A V M'den yaparsın ama cenazene bakkal amca gelir diye. Bizler de İnegölspor yönetimine sesleniyor ve diyoruz ki İnegöl'de oynanan Göztepe maçının yayın haklarını o bölgenin bir televizyonuna sattınız. Peki Diyarbakırspor deplasmanına da Kanal otuz beş çekmeye taahhüt etti mi? Kamuoyunu bilgilendirme toplantılarına bundan sonra Kanal otuz beş televizyonunu mu çağıracaksınız?
İnegöl'ün iki yerel televizyonu uzun yıllardır İnegölspor maçlarını ekrana taşıyarak deplasman ve iç maçlara gelemeyen İnegöllülerle buluşturuyor.
Devam edecek derken son anda orada hamle Raif'ten, top taça gidiyor.
Evet hocam, Ankara deplasmanı Ankara Gücü'yle sıfır sıfır bir beraberlikle puanla dönüyoruz. Önemli bir sonuç diyelim. Aslında galibiyeti de kaçırdık.
Ancak yeni seçilen İnegölspor yönetimi Spor Toto ikinci Lig'in üçüncü haftasında çok tartışılacak bir karara imza attı. Yıllardır uzak yakın deplasman demeden İnegölspor'u her yerde takip eden İnegöl'ün iki yerel televizyonu Süper Kanal ve Kanal on altı görmezden gelinerek pazar günü oynanacak olan Göztepe maçının canlı yayın hakları Kanal otuz beşe verildi.
İsim İnegölspor Ata Tolgan başarılı.
Yönetimin bu anlamsız tavrına tepkiler geldi.
İnegölspor Yönetim Kurulu'nun aldığı bir karar, Kanal otuz beş yani Göztepe Spor'un idarecilerinin de hissedar olduğu Göztepe Spor yanlısı bir kanal tarafından canlı yayınlanacağı ve çok cüzi bir e, miktarla bu e, yayın kuruluşuna satıldığını üzülerek öğrenmiş bulunmaktayız. Kanal on altı ve diğer güzide kanalımız Süper Kanal. Baktığımızda İnegöl'ü on yıldan beri İnegöl Spor'u özellikle yağmurda, çamurda, karda, kışta, her türlü e, hava koşullarında bütün maçlarını gidip çekmiş ve kulübe görüntüleri göndermiş iki kanal niye bu hafta bu maç yayınından e, mahrum ediliyor? Bunu öğrenmek istiyoruz. Yönetim kurulunda bununla alakalı mutlaka bir açıklamalar olacaktır. Bunları bir an önce düzeltmelerini istiyoruz. Sizler de sevgili izleyiciler hak verirsiniz ki Kanal otuz beş Göztepe Spor'umuz diye anlatacağı bir maçı dinlemek ya da izlemek, yanlı yorumlarla maç seyretmek ne kadar e, tatlı gelecek, ne kadar e, sizi e, memnun edecek. Biz geçtiğimiz yıl Göztepe e, deplasmanında oynadığımız maçı yine aynı kanal canlı vermişti ve benim şahsi mücadelelerim ve kanalımızın mücadeleleri bize hiçbir cevap vermedikleri halde, vermedikleri gibi bize de hiçbir yayın hakkı vermemişlerdi. Niçin Göztepe Spor seyircisi izlesin bu maçı? Niçin İnegöl seyircisi bu maçı izlesin? Niçin biz bu maçın tekrarını veremeyelim? Lütfen e, bununla alakalı biz tepkimizi dile getiriyoruz.
İnegöl'de oynanan Göztepe maçının yayın haklarını o bölgenin bir televizyonuna sattınız. Peki Diyarbakır deplasmanını da Kanal otuz beş çekmeyi taahhüt etti mi? Kamuoyu bilgilendirme toplantılarınıza da bundan sonra Kanal otuz beş televizyonunu mu çağıracaksınız?